Kovalar gözükmesin ama onu.
Ya da plastilin gibi malzemelerle, modelaj malzemesiyle şekillendiriyorsun. Bu hain saldırının karşısında duran vatandaşlarımızın yaptıkları malum. Biz de elimizden geldiği kadar biz duygularımızı biçimle, renkle ifade eden insanlarız. Biz de Sayın Cumhurbaşkanımızın büstünü adeta bu direnişin sembolü, demokrasi nöbetlerinin sembolü olsun maksadıyla özellikle demokrasi nöbetlerinde geceleri vatandaşlarımızdan, bunların içerisinde yaşlı, genç ve inanır mısınız farklı görüşlerden, çok farklı görüşlerden birçok insandan saç örnekleri aldık. Ve sağ olsunlar hiçbiri itiraz etmedi. Aksine seve seve saçlarından örnekler verdiler. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu çalışması yüzlerce demokrasi nöbeti tutan insanların saçlarından alınan örneklerle yapıldı.
Dayım bir de bana verir misin?
2 aya yakın çalıştıktan sonra bu... Hocam deriden bile alabilirsiniz. Deriyle yeter ki Sayın Cumhurbaşkanımızın bu çalışması gerçekleşsin diyecek kadar fedakar arkadaşlarımız da vardı. Özellikle meydanlarda bir gün bile demokrasi nöbetini aksatmamış arkadaşlarımız var. Onlar sağ olsunlar, özellikle onlar yardımcı oldular zaten.
En azından atölyemin nadide en güzel köşesini süsleyecek bir çalışma olarak duracaktır. Ve belki bu çalışmaya her baktığımda bir acıyı da hatırlatacaktır, bir ihaneti de hatırlatacaktır ama onun yanında her türlü zorluğa göğüs germiş yiğit bir insanın cemalini de görmek güzel bir şey olsa gerek. İstanbul'da diyorsun ki bana kahverengi göz, kahverengi göz gönderin. 15 Temmuz'da gerçekleştirilen hain saldırının karşısında dimdik duran bir lider ve liderini yalnız bırakmayan fedakar Türk halkının izleriyle oluşan bu çalışma bizim açımızdan paha biçilmezdir. Konuşmalar iyi oldu mu?